Taroka umbari karana, Murane umbari sarana, Kahonte umbari tanande. Artık kollar yorulmuş ayaklarla. Bak tekneye gel. Asabımız bozuldu. Yola bakamıyoruz. Zaten şoför ne dedi biliyor musunuz? Biz herhalde 5 dakika ağladım arkadaşlar acıdan, <laughs> yani öyle söyleyeyim. Gerçekten böyle gözümden yaşlar geliyor, kıvrana kıvrana. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Sercan'la devam ediyoruz Vietnam'da. Şu anda Halong Bay'deyiz. Halong Bay'e dün Sapa'dan geldik. Gece otobüsüyle bir 9 saatlik falan yolculuk yaptık. Tabii şu an sezon dışı olduğu için gördüğünüz gibi her yerler bomboş. Müthiş güzel bir doğa harikası aslında. Pek çok adaların olduğu bir bölge. Dünya Mirası, UNESCO Dünya Mirası'nda. Oraya cruise turlar oluyor, yani tekne turları oluyor. Günlük, konaklamalı falan. Biz günlük bir tur ayarladık. 11.30'da kalkacak teknemiz. Üzerimizde polarımız, kafamızda beremiz, böyleyiz. Öğlene doğru belki güneş çıkar, biraz güzel bir hava olur. En azından bir böyle kano yaparız, mağaralara gireriz falan gibi ümitlerimiz var. Sergio! <laughs> Sergio bu sefer alt katta uyuduğu için hiç uyuyamamış. Bütün yolculuk boyunca sarsılmış, değil mi?
Motorun bütün aksamını hissettim. Bütün taşları, bütün frenleri. Yani çok hakimim şu an.
<laughs> Yollara, evet ya, hep üst kattaydı yataklarımız. Önce bir kere yattık birlikte zaten ya, o da üst kattı.
Evet, üst kattaki çok rahattı.
Aynen, bu sefer alt kat yormuş. Rüyasında hep deprem görmüş yavrum ya. Sürekli sarsıntı olunca tabii. Evet, bugün uzun bir gün olacak özetle. Yine güzel yerler göreceğiz. Başlıyoruz. Saatimiz geldi. Şimdi teknemize doğru gidiyoruz. Bizim tekne bu. Fiyatı bu arada arkadaşlar 6 saatlik tur için. İçinde öğle yemeği var. Açık büfe. Akşamüstü böyle bir içecek bir şeyler veriyorlar galiba. 1500 TL. Abi 5-7 kişi olacaksınız. Küçük bir teknede dediler. Küfredeceğim şimdi. 1500 lira buna mı ödedik ya? İçerisi böyle bağırış çağırış. Bir izdiham yaşandı az önce. Bir şeyler alabildik neyse ki. <laughs> Etrafımız böyle çok güzel oldu.
Güzel.
Okay. Bu muymuş?
Ay işte bu.
Ha, belki giriyordur insanlar buna hakikaten ama. Yazın küçük küçük ama bildiğin jacuzzi tadında.
Hayır.
Burada meşhur bir mağara varmış. Yaklaşık bir 45 dakikalık yürüyüş yapacakmışız içinde isteyenler. Bir tarafından girip öbür tarafından çıkacağız. Tekne bizi diğer tarafından alacak. Koca tekneyi buraya yanaştırdılar. Şu küçücük minicik koyun yanına böyle bir yer yapmışlar alan. Böyle yukarı doğru tırmanacağız. Acayip bir kalabalık var. Yani sezon dışı buradayız güya ama full her yerler. Bölgede pek çok sulu mağara da var. Yani kano yaparak içine girebildiğiniz. Burası nadir kuru mağaralardanmış. Böyle ziyaret edilebilen ve en büyüklerinden. Bir yanda dar koridordan çıktık. Yine geniş bir meydana. O dar koridorda bekledik. Yani 5 dakikadır geçemedik. Çok mağara gördüm. Yani Türkiye'de de dünyanın çeşitli yerlerinde de ama burayı bayağı sevdim. Bayağı sevdim yani. Devasa bir alan ve böyle bir açıklık ne ya? Ayrı bir dünya var burada. Ya tavan yüksekliğine falan bakacak olursak. Vay be. Vay. Bak öndeki amcaya bir bakın. Bir bakın. Zar zor yürüyor. Eşinin omzundan destek alıyor demin. Merdivenleri inmeye çalışıyor. Ne yapayım şimdi, gidip sarılayım mı, öpeyim mi, ne yapayım ben sana? Helal diyoruz.
Nasıl buldun Yasemin mağarayı?
Çok etkileyici, çok etkileyici.
Ne kadar zamandır geziyoruz?
Bir 15 dakikadır yürüyoruz galiba içinde. Bayağı yani bayağı çok uzun, dev gibi. Mağarayı bitirdik. Bir çıktık, güneş çıkmış. Ne düşünüyorsunuz manzara hakkında? Enfes. Şimdi ikinci durağımızda indik. Burada da böyle botlarla içinde su olan bir mağaraya gireceğiz. İsterseniz kano yapabiliyorsunuz, isterseniz de botla götürüyorlar.
Bizde sıfır enerji olduğu için botla gidelim dedik. Bir de ıslanmak istemedik. Şimdi bineceğiz şu botlara. O kadar kalabalık ki biz şok. Bugün perşembe, hafta sonu da değil. Olduk mu?
Olduk. Hazırız.
Yanıma gelsene. Gelsene lütfen. Bu kadar söz dinliyorsun tam.
Adam öyle otur dedi, ben böyle oturdum. Ben denge insanım.
Até no Rio tem trânsito, velho. Essa calça
Çok güzel.
É, ficou boa. Top. Tá fazendo um enfeite ali, ó.
Görmedim acaba?
A Luma filmou o acidente.
Ay enfes oldu güneşte çıkan. Evet, resmen kapıdan cennete girdik gibi oldu.
Posso, a camisa do boy. Yo, yo.
Nasıldı?
Harikaydı. Cennetten bir köşe.
Evet ya.
Gerçekten cennet kapısından çok daha
Şimdi turun son durağı olan Tip Top Island'a geldik. Saat 4-5'e kadar buradayız. Böyle burayı gezeceğiz. Burası da izdiham ya. Acayip turistik yani. Tekneler akın akın geliyor. Başka bir alternatifi var mı buralara gelmenin? Kesin vardır. Daha küçük turlar murlar ya da işte tekneler ayarlanabiliyordur muhtemelen. Ya da farklı bölgelerine, çünkü çok büyük bu alan. Halong Bay dışında iki körfez daha var. Farklı yerlere turlar yapılıyor. Daha detaylı araştırırsınız. Biz böyle geldik, hadi buna gidelim deyip geldik. Çok da güzel yerler gördük bu arada ama çok kalabalık. Çok yumuşak gözüküyor, evet.
Tepeye merdivenlerle çıkabiliyorsun. Böyle bir manzaramız var. Güneşe de bakalım mı?
可以的，蛮好嘞。对，这种是你去摸头发，我抓拍的。
摸头发抓拍，好看一些啊。
嗯，就是要不要那么。
En tepeye bilmem kaç basamak tırmanıp çıktım. Size şöyle gösteriyorum kalabalığı. Ay şaka gibi ya. Herkes burada sanki.
Okay, dann langsam.
Valla ben de sizin kadar göreceğim. Kenara yaklaşmak zor. Kamerayı tutayım göstereyim.
Ora ho fatto il tramontino.
Ma tramontino scende ancora.
Ci sono due barche però in mezzo a rompere.
Gün batımına bakalım. En güzel nokta orada. Burası parti ortamına dönmüş şu anda. Şarap falan bir şeyler dağıtacaklar. Ortada fokur diyor. Halong Bay'de otelimize dün akşam geldik. Arkadaşlar saat 8'de yataktaydık. Ve pijamayla. Şu halde indik kahvaltıya ama yani oturan kadınların şokunu görmeliydiniz bizi görünce. <laughs> Süslenmiş püslenmiş inmişler bizi öyle bir.
Gözleri kanadı.
<laughs> Gözleri kanadı gerçekten.
<laughs> Aa falan.
<laughs> Bunlar ne hal rezalet diye.
<laughs> Bunlar nereden çıktı?
Hiç umurumuz değil. Kahvaltımızı yaptık. Ben de bu kostümümü öğlene kadar biraz böyle bir turlayacağız etrafı. Çok bir şey yokmuş zaten. Sonra Ninh Binh'e geçeceğiz. Yaklaşık 3,5 saatlik limuzin bus dedikleri bir busla bu sefer. Ya ulaşım çok uygun gerçekten. Şu an kaldığımız otel şahane. Konumu çok güzel ve fiyatı da
600 TL falan galiba.
6, yo 500, 5, benim indirimim de vardı.
Aa doğru.
Yani 550 lira mı ne öyle bir şey.
5. Kahvaltı dahil.
Kahvaltı dahil 2 kişilik yani oda fiyatından bahsediyorum. Böyle güzel de bir yerdeyiz yani.
Dayı.
<laughs> Bir esti. Ama üstümüzden polarları çıkardık, şımardık yani tişörtle dışarı çıktık şu an.
Artık poları giyeceğiz.
O kadar gına geldi ki zaten ben nefret etmiştim biliyorsunuz. 2 aylık seyahatin üstüne böyle tam sıcaklara geçtim derken bir daha böyle Sapa'da donmak. Şu an güzel tatlı bir havamız var. Oh, ve aşağıya ineceğiz. Ninh Binh'e doğru daha da aşağı ineceğiz. Daha da sıcak.
Asansöre binemiyorlardı. Gezmeye gidiyoruz. Kaç gündür gezmiyoruz.
Teknoloji mi gözünü seveyim? <laughs> Montlu olmak istemiyorum.
Tam tişörtünü gördük Sercan.
Aa. Teşekkür ederim.
Şahane yakışmış.
Gel, başka kıyafetlerim olduğunu da bilmeniz beni benden aldı.
Farklı bir kostüm.
Sadece polar ve montla çıktım bütün video.
<laughs> Diyor ki üstümü giyeceğim, çekeceksen şimdi çek diyor.
Biz de bir fenomen olmasak da. Çek. Yoksa yine aynı montu burama kadar çekeceğim. <laughs>
Ya iki güneş gördük diye çıktık böyle zibidi gibi ama biraz serinmiş.
Yok, senin.
Böyle bir yerdeyiz ya. Çok güzel binalar falan hakikaten. Şimdi bu tarafta beach varmış. Yani bir kumsal, oraya doğru yürüyoruz. Ben de kostüm yaptım. Gözümü açamıyorum. <laughs> Güneş gözüme girdi. Şimdi kumsala ulaştık. Bu kumsalda şey çok güzelmiş. Bir sürü palmiye var ya, yazın sıcakta hepsi doğal gölge yapar. Çok keyifli, çok tatlı bir kumsalmış. Bir de kaç kilometre bilmiyorum ama çok uzun gözüküyor. Şöyle bir sahile yanaşalım bakalım. Kumsalın uzunluğuna bakalım şimdi. Daha da kıvrılıyor bu tarafa doğru. Göremiyoruz yani o tarafı şu an. <laughs> Bugünün şarkısı. Böyle bir şeye bindik. Şimdi 3,5 saatlik yolculuğumuzu Ninh Binh'e doğru yapmaya başladık. Biz de böyle en arkadayız. Yerimiz böyle rahat yani. Öyle bir yolculuk yapıyoruz ki inince anlatacağım size. Ama yani kabus. Ay, asabımız bozuldu. Yola bakamıyoruz. Zaten şoför ne dedi biliyor musunuz? Bizi arkadan öne aldı. Çünkü arkada çok söylendik. Şikayet ettik. Onları inince anlatacağım. Gözünüzü kapatın ya da arkaya oturun dedi. Zaten gözünü açıp gidemiyorsun çünkü şöyle sürekli.
Hayır, gerçekten 10 santim uzaklıkta motorların yanından geçiyoruz. Kamyonların aralarına giriyoruz. İki kamyon mesela arası boşluk, oraya giriyoruz. Olmadı emniyet şeridine çıkıyoruz. Emniyet şeridinde motorlar var. Onların böyle yine 1 santimetre uzaklığından geçiyoruz falan.
Gene.
Öleceğiz ya.
Ölmeden hayırlısıyla bir varsak. Aa.
Gerçekten dualarla gidiyorum ha.
Çok kötü. Korkunç bir yolculukta ama öyle güzel bir yere geldik ki. Böyle hemen kaldığımız yerdeyim şu anda. Bir pansiyonda kalıyoruz. Önü böyle göl. Gezeceğiz, hiç merak etmeyin. Ama böyle yolda geçerken, kasabanın içinden geçerken yani o kadar şirindi ki bayıldık. Yolculukta şöyle oldu, onu anlatacağım demiştim. Bizi en arkaya oturttular. Orada da böyle teker üstündesin ya. Adam öyle bir gidiyor ki zıp zıp da zıplıyorsun. Bir yerde bir çukura girdi. İkimiz de havaya zıpladık, geri düştük. Ben kolumun çarptım bir yere. Tam sinire geldi galiba. Herhalde 5 dakika ağladım arkadaşlar acıdan, <laughs> yani öyle söyleyeyim. Gerçekten böyle gözümden yaşlar geldi, kıvrana kıvrana. Ondan sonra da çok sinirlendim. Çünkü yani kemerimiz zaten takılmıyordu. Geldi onu düzeltti falan. Hadi okey. Hayvan gibi hızlı gidiyor. Böyle bir şey yok. Böyle böyle gidiyor. Böyle böyle gidiyor falan. En son oteli aradım. Onlar ayarlamıştı. Dedim böyle gidiyor bizim şoför. Uyarın ya da bizi indirin, biz başka şeye bineceğiz. Şöyle manzarayı göstereyim gene. Özetle aradı, konuştular falan şoförle. Şoför muhtemelen bize uyuz oldu. Günün sonunda hiçbir şey değişmedi. Adam aynı şekilde gitti. Biz inmedik. Bir süre sonra biz de alıştık herhalde. Ama böyle yani stresten, yani çok fenaydı. Çok stresliydi. Tırstık bayağı. Sercan kendine gelmeye çalışıyor. Kuşum, iyi misin ama?
İyiyim çok şükür. Geldik ya.
Geldik ya. Buna da şükür diyoruz yani. Sağ salim geldik. Şimdi gidip karnımızı doyuralım.
I want to break free. I want to break free.
Bakın burası otel odamız. Böyle hemen bir kayanın dibinde. Şu bizimki. Böyle sabah saat 9 kahvaltımızı alacağız. 450 geceliği, kahvaltı dahil. Şimdi bisiklet kiralıyoruz. Günlük 50.000 dong, yani yaklaşık 70 liralar civarı gibi düşünebilirsiniz. Çevreyi bisikletle gezeceğiz. Akşama kadar böyle her yerleri görmeyi düşünüyoruz. Çok güzel bir iş.
Şu anda dua ediyorlar. Şu anda bulunduğumuz bölge Bich Dong Tapınağı. Yeşim İncisi Mağarası anlamına geliyormuş. Gördüğünüz zaten artık anlıyoruz. Budist bir tapınak. 15. yüzyılda Le Hanedanı döneminde inşa edilmiş. Buradan böyle yukarı tırmanacağız şimdi. Budist keşişler tarafından meditasyon ve ibadet için kullanılmış. Tapınağı bayağı mağaranın içine inşa etmişler. Kayaların böyle kenarına. Zaten burada bazı otellerde görüyorsun odanın kayalara, ya kayanın içine odayı yapmışlar gibi. Direkt duvar falan yok. Çok orijinal yapılar var yani. Şu kayalardan çıkan mor bitkileri göstermek istiyorum size. Ya bak. Renkleri olağanüstü. Nasıl olmuş? Nereden böyle bunlar? Pörtlemiş bir yerlerden. Evet, direkt mağaranın içine inşa edildiğini görüyoruz burada. Ay. Allah, düşüyordum. Bayağı basamaklı yukarı çıkıyorsun. Manzara bu. Tapınak dediğin böyle olur ya. Yapacağın tepeye, doğanın içine, ibadetini öyle hissede hissede yapacaksın. Tam bir bütünleşme hali olur bak burada. Burası olur. Çok güzel. Ve ayrılıyoruz. Haydi bisiklete. <laughs> I'm sorry, I'm so sorry. Ay zıpladı ya, nasıl bağırdıysam. <laughs> Aa, evet ya, ayrılıyoruz buradan.
Şimdi Tam Coc'un içinden geçiyoruz, merkezden. Bir de burada Trangan diye bir bölge var. Hangisinde kalalım diye böyle internette de araştırdığımızda, soruşturduğumuzda bu bölge daha hareketli bir bölge. Daha çok restoran var falan, böyle tatlış bir yer. Ama yani bunun içinde de kalabiliyorsunuz merkezde ya da bizim gibi 2-2,5 kilometre ötesinde bir yerde kalabilirsiniz. Bisikletle ulaşım çok rahat. Ya da Trangan'da kalabilirsiniz ama Trangan buraya 7 kilometre mesafede. O yüzden hani benim şu ana kadarki izlenimimle tavsiyem aynı bizimki gibi Tam Coc yakınında bir yerde kalıp, yani buraya merkeze yakın olup ama curcunanın içinde de kalmamak. Bir de Ninh Binh'te kalınabilir deniyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Orada hiçbir şey yok. Yani bu bölgenin ana ana merkezi diyeyim. Orada hiçbir şey yok. Her şey çok uygun. Fiyatlar, içecekler, her şey çok uygun. Happy hour saatinde bir bira alana bir bira bedava oluyor. Ve biranın tanesi 5 liraya geliyor, öyle söyleyeyim. Ya da kokteyller 50 liraya geliyor. Şimdi göstereceğim manzara karşısında dibiniz düşecek. Hazır mıyız? Bu çiçekler nedir? Bu güzellik. Yani sağımız solumuz doğa harikası. Burada da kano yapıyorlar. Tekne turları var. Bir bu bölgede Tam Coc'ta, bir Trang An'da. İkisinde de tekne turu var. Trang An'daki daha uzun sürüyormuş. Hani ille birini tercih edebiliyorsan, vakit ona göre ise Trang An'ı tavsiye ediyorlar. Burada da sorduk. Aynı şekilde öyle önerdiler. İnternette de öyle yazıyor. Şimdi de Tai Vi Tapınağı'na geldik. Burası 13. yüzyılda Tran Hanedanı'nın hükümdarları tarafından inşa edilmiş. Moğol istilalarına karşı kazandığı zaferlerin ardından bu liderlerin anısına bir ibadet yeri olarak yapılmış. Dün kaldığımız otelin hemen yanında bir tapınakta sabaha karşı müzik başladı ama şöyle söyleyeyim, 4'ten 6'ya kadar falan mıydı?
Ya 5'te başladı, 7.30'a kadar sürdü.
5-7.30 arasıymış ama böyle bir ses yok yani, acayip açılmış ses. Meğer cenaze varmış. Cenaze töreninde böyle acayip müzikler çalınıyor falan filan. Sabah kalkınca sorduk, öğrendik. O saatte. Değişik yani, buradaki ritüeller böyle demek ki.
Çok acayip güzel bir yola girdik. Yol bozuldu ama yani gerçekten muazzam. Çekim alamıyorum. Anca bisikleti tutabildiğim için burada biraz düzeldi diye şu anda çekiyorum. Bu mıcır taşlar çünkü. Ya önümden az önce kocaman bir yılan geçti. Ama tabii ki o sırada çekemiyordum, göremediniz gene. Bir yakalayamadım sizin için ya. Mezarlıkları da bakın böyle. Oldukça süslü. Tapınak gibiler. Böyle minik tapınaklar gibiler. Birçok yerde böyle bölüm bölüm mezarlıklar çıkıyor karşınıza yine bölgede. Şimdi bu bölgenin en turistik yerlerinden, en çok ziyaret edilen yerlerinden birine geldik. Mua Cave deniliyor. İçeri girerken 100.000 dong verdik. Yani 140 lira verdik kişi başı. Mua dans anlamına geliyormuş. Yerel bir efsaneye göre de antik zamanlarda bir kraliçe burada dans etmiş. Bölgede ismini buradan almış. 500 taş basamak çıkacağız. Tepeye tırmanacağız. En tepeye, zirveye. Burası Vietnam'ın mini Great Wall olarak da isimlendiriliyormuş. Her yerler çiçek çiçek. Ay yine rengarenk balıklar var burada. Çok güzelsiniz be. Yani o kadar güzeller ki. Allah'ım ne muhteşem canlılar var. Şunun tohumuna bir bakın. Ejderha karşıladı bizi girişte. Basamaklar böyle başlıyor buradan. 500 basamak. Tırmanacağız. Tabana kuvvet, haydi. Basamaklar acayip dik. Benim boyum uzunken bile zorlandım yani. Dik derken böyle yüksek yüksek. Ama inanılmaz güzel bir manzara var. Şurası yatan dragon, <laughs> yatan ejderha tepesi. Buraya da çıkılıyor. Bir de daha yolumuz var. Buraya da çıkılıyor. Şuradan bir manzaraya bakalım diye durdum. Bir de öbür tarafa bakın.
I went there in September. That's when it's a lot of animals out. All the whales and
Nasıldı?
<laughs> Bittim ben. 500 basamak nedir? Bir de bu kadar bu kadar. Ben 1000 basamak saydım bunu.
Evet. Evet, hakikaten. Onların boyu da kısa ya. Ben böyle zorlanıyorsam onları düşünemiyorum. Biz böyle kaldık burada. Manzaraya nazır. Muhteşem. Bir de güneş çıktı, böyle nehrin üstü parlamaya başladı. Çok güzel oldu. Göstereyim mi size de bir daha? Hadi göstereyim.
Yok.
Merkeze döndük şimdi. Daha içlerine falan girdik. Yani keşfettikçe neler neler çıkıyor. Küçücük bir yer ama her bir yerinde ayrı böyle ara sokaklar falan. Aşırı şirin. Böyle tatlı bir, tatlı bir kafeye oturduk. Böyle üstüne burada battaniye veriyorlar. <laughs> Üşüme diye dizlerini ört diye. Tipe bak Sercan, tam senlik.
Evet ya, bu battaniyenin güzelliği nedir?
Ay çok şirin.
Alıp götürmek istedim. O kadar güzel bir yumuşacık ve mis gibi kokuyor.
Çok şirin. Ha.
Vallahi çok güzel. Tertemiz.
Böyle tatlı bir yer. Artık kollar yorulmuş ayaklarla. Bak tekniğe gel. Helal olsun abim.